İnsan doğar, yaşar gider, ömür biter, batar gider. Mezarında otlar biter. Dünya artık neye yarar? Dikilmiş mezar taşın, kolay oldu mu acep hesabın? Kurtlar yemiş, çürümüş naaşın, katlar, yatlar senin olsa neye yarar? Dünyayı ağıra, ahiri hafife aldık. O gün gelsin bakalım dedik. Haram helal ne varsa yedik. Azık ahire olmayınca dünyadaki nimet neye yarar? Evliya olsan sorarlar suali. İster alim ol, ister veli. Rabbim Allah'tır sualin cevabı. Amerika'da master yapsan neye yarar? Yaşadıysan zalim gibi, serilmeyen kilim gibi, ne kendine ne de aleme faydasız kul neye yarar? İnsan olan olgunlaşır, zaman ile durgunlaşır, yaşlı beden yorgunlaşır. Kamil olmadıysan neye yarar? İnsan doğar, saçı uzar, bıyık terler, akıl bali olur. Aklına göre bir yol bulur. Hak yolu bulmadıysan akıl neye yarar? Sürmüş tarlada anı, nefsine çevirmiş yönü. Gelmez sanmış ömrün sonu. Yön Kabe'ye dönse bu ömür neye yarar? İnsanoğlu hep çabalar, oğula yol verir babalar, bastona biner dedeler. Dede olunca ibadet zora varır. Zarar etmiş, kâr etmiş, yaş ilerlemiş, olmuş 70, dede senin de pilin bitmiş. Şartelin bozuk, elektrik versen neye yarar? Gözünde gözlük cam şişesi, kabul etmez seni kahve köşesi. Hanım kovar elinde süpürgesi. Şadırvan beklemek artık neye yarar? Dilinde eski fındıkları kırar. Dedem eski mumla arar. Giden kimin gelini diye sorar. Tövbe etmeyen kalp neye yarar?
Sözde sübut kalmamış. Gidenden ibret almamış. Huylu huyundan olmamış. Söz söylesen neye yarar? Armudun sapı, üzümün çöpü, her haltı zıkkımın kökü. Allah demez asinin teki. Son nefeste Allah desen neye yarar? Geçti bir ömür, hangi yoldasın? Sazda barda çengi oynasın. İmamı bahane eder, namaz kılmazsın. Yeşil elbiseyi giyip gelmişsin. İmam, evliya olsan neye yarar? İmamları din adamı yaptık. Dinin mükellefi imam sandık. Kendimizi mükellef saymadık. Din cihana geldi yalnız elçiye, imama gelseydi o din neye yarar? Göstermelik cemaat olduk. Kimseye hal hatır sormadık. Birbirimizin derdine kulak tıkadık. Safta omuz omuza dursak neye yarar? Cem olmayı hiç bilmedik. Derdi olana çare bulmadık. Zayıf olanı hep dışladık. Cenazemde cemaat olsan neye yarar? Kabirde dünyalığı alırsın ele. Bir kürek toprağı savurursun yele. Matemi çevirirsin güle. Gülerek yas tutmak neye yarar? İnsan hep kaderden dem vurur. Suçu hep yazanda görür. Kaderine kendi gem vurur. Fıtratın ne ise hak onu yazar. Hayat güzel olsa neye yarar?